Hepinize selam beyler, ben Ayka. Bugün yepyeni bir fivem Hileli Troll ile beraber karşınızdayım. Bugün Y B Shop'tan aldığım hileyi kullanacağım. Ayrıca siz de bu hileyi satın almak isterseniz açıklamadaki linkten hem Y B Shop'un sitesine hem de Y B Shop'un Discord'una ulaşabilirsiniz. Her iki yerden de satın alımınızı gerçekleştirebilirsiniz. İyi seyirler. İner misiniz? Araçta iniş sağlar mısınız beyefendi lütfen? Beyefendi. Beyefendi araçta iniş sağlayabilir misiniz? Beyefendi araçtan iniş sağlayalım lütfen.
Beyefendi.
Gel.
Sesin gelmiyor sesin.
Nasıl sesim gelmiyor ya? Bir dakika. Tamam, şimdi fix olması lazım.
Evet fix, hadi go.
Ancak bu başarılarımızı kursağımızda bırakan illegal şıllıklar bizi bu şehirden soğutmaya çalıştılar.
Vallahi.
Ancak bizler vazgeçmedik. Bu toplara karşı en büyük mücadeleyi bugün vereceğiz. Ve bütün illegallerin anasını sikeceğiz.
Veya örnek veriyorum. Elleri kaldır! Elleri kaldır! Ellerini kaldır, ellerini kaldır. Öldürürüm, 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 öldürürüm ki. Ellerini kaldır, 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 ellerini kaldır. C K'nı veriyorum şu anda.
Sen kimsin C K veriyorsun amına koyayım?
C K'sın.
Yok kardeşim. Değilim. Yaramıyor.
Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab.
Gelin Glock on dokuz vereceğim size, gelin.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Buyurun beyefendi, yere attım Glock on dokuzunuzu.
Tabii ki, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Buyurun, mermi de attım, belki ihtiyacınız olur.
Bana da verir misin polis abi?
mermi attım. Yattı aşağı, yattı aşağı. Onu soyarsın kral. Haydi görüşürüz, kolay gelsin. Hemen dur dur, hemen dur, hemen dur. Aa! Barışçıl bir şekilde bekle, bekle, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Amına koyarım seni. Bir sakin. Relax, relax dostum, relax. Bir sakin olmanı istiyorum senden. Ee, ben seninle rol yapmak istedim ama sen rol yapmama izin vermedin. Ya sen ne kadar kötü bir insansın. Sen hemen üzerindeki her şeyini alıyorum ben. Dur. Dur, adamın ismi ne? Senyor değil mi? Dur. Senyor. Online. Senyor, senyor, sen, ha senyor. Ee, Dur dur dur, kaçak, dur dur.
Kıyafet yapıyor, kaçıralım.
Onu, dur, dur, tamam tamam tamam. Bendesin, bendesin.
Geldi geldi geldi.
Dur. Beyefendi el, ellerinizi kaldırır mısınız? Ellerini kaldır. Ellerini.
Neden?
Neden dediğin için. Beş miydi? Hocam. <laughs> Yaşınız beş miydi peki?
Beyefendi sorulama cevap vermeniz gerekiyordu. Üzgünüm. Bunu yapmak zorundaydım. Ananı sikeyim.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Kelepçe buldum, kelepçe buldum. Ben çok yanlış yerlere girdim amına koyayım ya. Hallettim.
İyi la desteğe çağırmadı kimse sen <laughs> amına koyayım.
Aha aha aha. Arabamı yaptıracağım.
Alçaltmış ama burada.
Dur dur halledeceğiz dur.
Yine basmışlar herhalde makani.
Baslarsa ben de onları basacağım şimdi bak. Yok basmamışlar. Bekle. Oha amına koyayım.
Ne yapıyorsunuz ya burada?
Bu rolsel olarak normal mi? Amına koydum. Kaza R P'si nerede lan?
Ona soktum. Kaza R P'si nerede?
Kaza R P'si nerede lan?
He?
Aa ne alaka ne?
Hocam araba araba yaptırmak istiyorum ama onu nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Şöyle aman aman.
Ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun?
Sakin. Sakin ol. Sakin. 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 <laughs> Sakin ol. Aa, quit.
Ne kadar terbiyesiz insanlar var.
Combat log, combat log, combat log, combat log. Combat log. Hocam nasıl yardımcı olabiliriz? Beyefendi tutuklusunuz. Ee, sebep de tutuklu olmanız. Şöyle hemen bir Bomba mekaniği e, mühürlüyoruz.
La ben ne yaptım?
Kasalar yani.
Yok hayır hayır.
He amına koyayım.
Bonbon mekaniği mühürlüyoruz şu anda gördüğünüz üzere. Şurada öldü arkadaşınız var. Ee, ondan dolayı üzerinizi aramak durumundayım. Ellerinizi kaldırır mısınız?
Elleri nasıl kaldırırsın?
Konuş dedim mi lan sana?
Bence kaldırabilir.
Kaldır kaldır.
Bak gördün mü öyle? Kaldırmazsa böyle olur. Oh my god man. Hocam biz mekanik yaptıracaktık ama e, var mı bir bilginiz bu konu hakkında?
Buyurun beyler.
Şöyle bir hocam seni.
Lan.
Aman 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 aman.
Ne oluyor?
Beyefendi, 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 beyefendi. Şimdi e, bonbon mekaniği şu anda mühür altına aldık.
Efendim?
E, belirli belgeleri belirli belgeleri e, imzalamamışsınız.
Ne için alındık?
Bir dakika bir dakika kanka bir saniye.
Evet, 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 buyurun.
Hemen Ben bir, bir dakika şu arkadaşı ben bir, bir dakika şey alayım bir dakika dur. Bir, bir dakika.
Hocam sizin sizin ten renginizde bir sorun var gibi ya. Hocam.
Yok.
Nasıl yok hocam? Var bence var. Ben bir sorun görüyorum sizin ten renginizde.
Yok.
Lütfen beyaz olur musunuz? Beyaz olmak için size on beş saniye veriyorum şu anda.
Tamam, ellerimi çözün olacağım.
Hayır öyle olmaz. Hemen size on beş saniye veriyorum. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz.
Ayıka, Ayıka Bey, Ayıka Bey arkadaş bir
Evet.
Bir daha yapalım. Biz bir daha girelim dışarıdan.
kelepçesini açalım. Aynen.
Rol yaparız.
Ee, Arkadaşın e, üstüne sen yukarı çık kanki, yukarı çık.
Depoya koy eşyalarını.
Aynen
Koydum ben onları ya.
Ha koymuş koymuş.
Tamam, güzel, güzel.
Ha, tamam, bir dakika. Ben bir anahtar lazım. Anahtarımız yok amına koyayım. İki kelepçe atıyoruz biraz.
Hocam evet evet anahtarımız yok.
Oğlum adam dışarıda bize sıkıyor ya.
Aa, ne oluyor lan?
Anasını.
Aha, Ne oluyor? Aha.
Ayıka Bey halledelim şu arkadaşı.
Ne oluyor hocam?
Ayka Bey şu arkadaşı halledelim.
Hocam bonbon mekaniğe ne oluyor?
Öldürdüm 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 sorun yok, öldürdüm. Ölüyorum sanırım. Sanırım ölüyorum şu anda. Bir dakika.
Gel önden koşacağım. Siper alacağım sana, gel gel gel.
Ben hemen hallediyorum. Hemen hallediyorum hocam. Ben hemen hallediyorum. Hemen geliyorum ben. Beyefendi merhaba. Aşağı kata gelmenizi sizden rica ediyorum şu anda. Aşağı kata gelir misiniz? Beyefendi bana karambit çektiniz. O karambit istiyorum. O karambit istiyorum. <laughs> O karambit istiyorum. O karambiti almam lazım. Blue Gem bir de.
Korkuyorum.
Onu sikeyim. Abi çok...
Fight'le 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 bir şey olmaz.
Arkadaşlar sakin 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 sakin.
Kelepçe maç.
Şu an sakin.
Kelepçe maç.
Çektim şu adamın kelepçe açılma
Kelepçe maç. Kelepçe maç.
Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ölürüm ölürüm.
Ölürüm mü? Amına.
Ölürüm. Ölürüm.
Bak bak yaptı harekete bak yaptı.
Ah! Ah sanırım ölmedim.
Aşağı.
Sanırım ölmedim.
Nasıl sanırım ölmedim o?
Lan oğlum. Ballas, Ballas Ballas, Ballas, I C O. La öldüremedim.
Ah mermim bitti. Gel buraya lan. Amına. Gaz R P'si yap lan. Gaz R P'si nerede? Amına.
Kodum seni. Amına kodum.
Ben kaza yapmadım.
Kaza R P'si nerede lan? Ha? Kaza R P'si nerede lan?
Amına koyayım.
Aa, ne yapıyor? Söyle. Konuş. Konuş. <laughs> Konuşun. Kaza R P'si nerede? Ah! Ah kaza R P'si. Ah!
Kapat, kapatmış kapatmış.
Ah! Ah! Ne oluyor amına koyayım? Ah kaza R P'si. Ah! Ah! Kaza R P'si. Ah! Kaza R P'si nerede lan? Beyefendi.
Ben şunu alıp gidiyorum.
Hayır onu alamazsın. Onu alamazsın. Onu alamazsın. Vururum ki, vururum ki.
Abi bende sadece iki tane galeri aracı var.
Kankam ver amına. Arkadaşlar böyle iyi insanlar oldukça biz yaşarız. Ee, rapor vereceğim de beyefendi bakar mısınız? Beyefendi rapor vereceğim de şöyle bir raporunuzu vereyim ben sizin.
Efendim abi.
Şöyle bir raporunuzu verdim.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ne yapıyorsun? Şakacı mısın ya?
Şak Sen şakacı mısın? Elini kaldır çabuk. Elini kaldır. Elini kaldır, şakacı mısın sen? Çabuk söyle bana.
Oğlum nasıl kaldırayım elimi? Lan departmanın önüne gel, patlıyorlar.
Bu adam şakacı. Ee.
Eh, ah, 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 olanlar oluyor.
Dur lan adam öldü adam. Lan. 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 Lan.
Ah, ah.
Bir şey görmedim. Aç lan kelepçe.
Hayır, yapamam.
Aç kelepçe. Banlarım, banlarım, banlarım.
Ben
Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya.
Kaza R P'si nerede lan?
Da vurma.
Kaza R P'si nerede lan?
Öl ya.
Kanka içeride biri birini öldürdüm ama beni banlarım banlarım diyordu bana sürekli.
Kaldım amına. Hmm, melek var ya içeride oğlum, niye öldürdün gerizekalı?
Ha.
Gerizekalı. Ben sana onu yazacaktım mal.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
Biz de derin, biz de deriniz.
Ha.
Öyle şey, biz de deriniz.
Sen de mi derin?
Öyle şey yapma yani biz.
Kanka anahtar yoktu bende. Adamı öldürmek zorunda kaldım o yüzden.
Ya hayır, bir şey söyleyeceğim. Siz kalkıp bizi öldürdünüz.
Siz çıkın lan buradan.
Ya ben bunları direkt vuruyorum.
Kanka P D P D P D P D P D P D yapma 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 yapma.
İnfazını veriyorum ben bunları direkt ya. Nasıl P D oğlum bu? Nasıl P D?
Rozet gösteriyorum. Kanka şimdi etkinlik var.
Siktir git lan yalancı.
Tamam kanka ben seni alıyorum o zaman.
Rozet gösteriyorum.
Ben
Örümcek sen misin lan?
ben seni aldım.
Eyvah.
Mal mısın kanka? Bak elime bak, elime bak.
Evet, evet. Yo, umurumda değil bu arada. Gel polis, ben senin kelepçeni açayım.
Kuzen siz beni bir açsanıza.
İnfazınızı vermeye geldim. Çok üzgünüm. Ellerini kaldır. Ellerini kaldır yoksa vururum. Ellerini kaldır. Ellerini kaldır. Ellerini kaldır demiştim sana. Sana ellerini kaldır demiştim. Kaza R P'si nerede lan? He?
Hile.
Kaza R P'si nerede lan? Amına kodum. Hı? Kaza R P'si nerede lan? Kaza R P'si nerede? Çabuk gel yoksa öldürürüm seni. Seni öldürebileceğimi biliyorsun. Şu an öldürebilirim seni. Ellerini kaldır çabuk. Çabuk ellerini kaldır. Yoksa seni öldürmek zorunda kalacağım. Gel buraya. Çabuk. Kaza R P'si.
Ne beni koyuyorsun? Ne silah çekeceksin lan sen bıdırık.
Sen ne yapıyorsun la?
Hayırdır amına
Şşş, hayırdır. Bak. Ananı sikeyim. Bas siktir. Kaza R P'si nerede lan? Ha?
Ben de al.
Kaza R P'si nerede?
Hadi uçuruluyorsun, haberin yok.
Yo. Yo. Kanka kaza R P'si yapmıyorsunuz ki. Bak kaza R P'si yapsanız herkes çok iyi olacak. Amına koyayım.
Hayırdır, hem telefona bakıp bakıp balık mı tutuyorsun sen?
Adam <laughs> adamı sorgulama şekline bak amına koyayım, bak bak.
Niye yapamam?
Yapamazsın.
Dostum benim.
Gerçek hayatta
Dostum benim, bana bakar mısın? Bana bakar mısın? Seni şu an rol, rolsel olarak seni soyuyorum. Öldü, öldürürüm. Bak. Abi rol yapıyoruz, sen niye kaçıyorsun? Rol yapıyoruz ya. Adamı revle bir. Rol tekrarı kanka. Revle adamı. Rol tekrarı. Şimdi Şimdi bak.
Eres. Zaten yeni Başlamışım.
Rol tekrarı.
Zaten yeni başlamışım.
Tamam.
Şey yapacağım.
Tamam git olta balık tutmaya devam et. Rol tekrarı hadi.
Bari balıklarımı bırakayım bari be.
Tamam tamam bırak.
Açamaz mıyız ya? Kanka. Bence açabiliriz ya. <laughs> Adam, <laughs> adam alakası yok da. O fight yapmak istiyorlar. Dur dur fight yapmak istiyorlar dur. Kaza R P'si. Kaza R P'si yapar mısın dostum, yoksa öldürmek zorunda kalırım seni.
E efendim dur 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 dur.
İn arabadan in, arabadan in, arabadan in, arabadan in.
Yine mi adamı öldürdün orası çocuğu, nasıl
<laughs> Tamam indim beyefendi sonra. Bir şey diyeceğim, bir şey sorabilir miyim? Hocam kaza R P'si nerede? Kaza R P'si nerede? Kaza R P'si nerede lan? Hmm. Kaza R P'si. Kaza R P'si. Kaza.
Şakacısın sen.
Şakacı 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 vur vur. Tamam yerde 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 yerde. Sorun yok sorun yok sorun yok.
Şakacı ben biliyorum.
Abi ben seni çok değil. Abi, Abi, abi.
Adam bana bana. Aha gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Dexter Morgan gibi herkesi kesiyorum.
Maç.
Ne yapıyorsunuz lan?
<laughs> Ne oluyor oğlum burada?
Kardeşim bir tane ateist var da bunu imana getirmeye çalışıyoruz. Gelin. O ne demek ya?
Ananı sikerim.
Nerede o? Nerede o? Nerede o? Nerede o?
Sen misin ha?
Bu mu? Bu değil. Geç. Savcı nerede? Savcı nerede? Savcıyı vur, savcıyı vur, savcıyı vur. Vur vur savcıyı vur.
Sonra böyle olacak. Amına kodumu çirkin seni.
Oo. Ha ne oldu savcı? Ha ha yerde misin? Ha?
Vur bunu, troll bu.
Vur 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 vur.
Troll troll. Memurum troll. Memurum troll. Memurum.
Hile amına koyayım. Hile hile hile.
Bu adam ölmüyor. Bu adam ölmüyor.